Selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün sizlerle büyük düşünür Platon'u konuşacağız. Hani o diyor ya, felsefe doğruyu bulma yolunda düşünsel bir çabadır diye. Gerçekten de öyle değil mi? Yani felsefe hakikati bulma yolunda bir çaba, bir faaliyet değil mi arkadaşlar? Ya da benim tanımladığım şekliyle felsefe hakikati bulma yolculuğu değil mi? Hepimiz e, felsefe yolculuğunda bir hakikate ulaşmak ya da bir doğruya ulaşmak istemiyor muyuz? İşte Platon da öğretmeni Sokrates gibi erdem ile bilgiyi eşdeğer tutmuş ve felsefenin başlangıç noktasına bu ikisini koymuştu.
Başlangıçta Platon'un hayatını anlatıp ondan sonra felsefesini genel boyutlarıyla anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yaşamıyla başlayalım. Platon milattan önce dört yüz yirmi sekiz ya da dört yüz yirmi yedi yılında Atina'da dünyaya gelmişti arkadaşlar. Sparta ile yapılan savaşın son dört ya da beş yılı boyunca savaşacak yaşta olduğu için ilk gençlik yıllarında Atina'nın yaşadığı büyük sıkıntı ve çalkantılara yakından tanıklık etti. Yani bir savaş döneminde dünyaya gelmişti. Zor şartlar altında büyüdü. Soylu bir ailenin çocuğuydu. Annesi Periktion tarafından olduğu kadar babası Ariston tarafından da Atina'nın en soylu ailelerinden birine mensuptu. Nitekim babasının soyu Kodros'a, annesinin soyu ise Solon'a kadar geri gidiyordu. Şimdi burada araya gireyim arkadaşlar. Solon kimdir? Solon büyük Yunan devrimini yapan kişidir. Milattan önce yedinci ya da altıncı yüzyıl olması lazım. Yunanları sömürgeleştiren, onları köleleştiren toprak sistemini ya da borç sistemini değiştirip onları özgürleştirmiştir. Özellikle tiranların Yunanlar üzerinde hakimiyet kurup borçlu olanların köleleştirilmesine neden olan sistemini Solon değiştirmiş, yerine daha özgürlükçü, işte o dönem e, site devleti dediğimiz sisteme dayanan daha demokratik bir sistem getirmiştir. Platon'un babası kendisi doğduktan hemen sonra hayatını kaybetmiştir arkadaşlar. Büyük babasının isminden dolayı aslında Platon'a Aristokles ismi verilmişti. Fakat kendisine sonradan muhtemelen iri yapısından dolayı Platon ismi verilmiştir. Diyojen Laertius'a göre bu ad ona beden gücünden veya göğsünün genişliğinden dolayı kendisinden jimnastik dersleri aldığı hocası Argoslu güreşçi Ariston tarafından verilmişti. Adeimantos ve Glaukon adında iki kardeşi ve Poton adında bir de kız kardeşi vardı. Adeimantos ve Glaukon başta Devlet adlı diyalog olmak üzere pek çok diyalogda karşımıza çıkar. Annesi kaynakların bildirdiğine göre sonradan Pirlampes adlı bir aristokratla yeniden evlenmişti babasının ölümünden sonra. Onun bu evliliğinden de Antifon adı verilen bir oğlu doğmuştu. Platon'un adı geçen üvey kardeş de diyaloglardan birinde karşımıza çıkar. Ailenin baskın figürü savaş döneminin ertesinde yönetimi bir darbeyle ele geçiren otuzlar Cuntası'nın önemli isimlerinden biri ve annesinin kuzenlerinden biri olan Kritias'tı. Kritias oldukça iyi eğitimli ve entelektüel yönelimleri olan birisiydi. E, kuvvetli bir şiir ve drama yazarıydı. Ve aynı zamanda dediğimiz gibi e, bir cuntaya da liderlik etmişti.
dört yüz üç yılında sokakta yürürken öldürülen Kritias gibi amcası Karmides de ailenin oligarşik yönetime kazandırdığı ikinci kişi olmuştu. Yani buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Platon'un soylu bir aileden geldiğini ve çevresinin Atina'da etkin olduğunu, akrabalarının ve çevresinin Atina'da söz sahibi olduğunu anlıyoruz. Buradan şunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Platon'un Devlet adlı kitabında belirttiği görüşleri afaki bir konuşma olmayıp ya da gelişigüzel bir konuşma olmayıp aslında e, yakinen tanıklık ettiği olgu ve olaylara dair görüşleridir. Platon'un çocukluğu ve gençliği aristokratik bir ortamda edebiyata ve felsefeye dönük ilginin yüksek olduğu bir ortamda geçmişti. Yunan aristokrasisinin geleneklerine ve normlarına göre yetiştirilen Platon, oldukça nitelikli bir jimnastik eğitiminin yanında müzik, bilim ve edebiyat öğreniminden oluşan iyi bir eğitim aldı. Enstrüman çalmayı, lirik ve epik şiir yazmayı bilen Platon, tarih, aritmetik, geometri, astronomi de öğrenmişti. Diyaloglarda ozanlara yapılan göndermelerden ve alıntılanan kimi dizelerden de kolaylıkla anlaşılacağı üzere edebiyat bilgisi hayli derindi arkadaşlar. Hatta gençliğinde lirik ve dramatik şiirler yazmış ve bir ozan olmayı istemiş olan Platon, bu türden bütün eserlerini ve trajedyalarını Sokrates ile tanışıp onun öğrencisi olduktan sonra yakmıştır. Bütün hayatı boyunca felsefeyle ve felsefe eğitimiyle meşgul olan Platon hiç evlenmemişti. Bu benim oldukça dikkatimi çeken bir durum arkadaşlar. Büyük filozofların hemen hemen hepsi hiç evlenmemiştir ve kendisini sadece felsefeye adamıştır. Mesela örnek olarak Descartes'i verebilirim, Spinoza'yı verebilirim, Arthur Schopenhauer'u verebilirim. Kant ve Nietzsche'yi de bu listeye ekleyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki Platon aslında çok da iyi bir gözlemciydi ve eleştirmendi. Kendi çağındaki şairlerin e, sözde bilgisi veya işte ahlaksız politikacıların demagojisiyle yetinmesi mümkün gibi görünmüyordu. Yine Sokrates'le tanışmadan önce Platon'un doğa felsefesiyle meşgul olduğunu biliyoruz. Doğa filozoflarının incelediğini biliyoruz. Herakleitosçu e, Kratlos'un kişisel öğretiminden geçmişti Platon. Ailesinde politik önderlik neredeyse gelenekselleşmiş bir faaliyet ya da iş haline geldiği için e, doğal olarak onun da e, politik yönde bir kariyer yapmaya hazırlandığını görüyoruz. İstikameti bu yöndeydi aslında. Yakınlarının teşviklerine ve telkinlerine rağmen politik kariyerden olduğu kadar trajedya yazarlığından ve doğa felsefesi araştırmalarından da vazgeçmesine yol açan şey hep aynı neden, yani Sokrates'le tanışması olmuştu arkadaşlar.
Hocası Sokrates ölmeden evvel onunla geçirdiği sekiz yılda hem doğa felsefesinden hem de trajedyanın ve politikanın çürük zemininden uzaklaşmıştı Platon. Platon'un Atina'da tanıklık ettiği dönem çok güzel bir dönem değildi arkadaşlar. Perikles demokrasisinde politik gerilemenin ve moral çöküntünün tohumlarını bütün açıklığıyla gözlemleme imkanı bulmuştu. Yani az önce dediğim gibi yakinen tanıklık ediyordu. Çünkü kendi akrabası ve çevresi yönetimde etkindi. Savaş bozgununun ertesindeki çöküntü yıllarına, Atina'yı bozguna götüren rüşvetçi ve beceriksiz demagogların hakimiyetinin yarattığı yıkıma tanıklık etmişti Platon. Makedonya Kralı Filipos'un Yunan kent devletine nihai darbeyi indirdiği tarihten on yıl önce üç yüz kırk yedi yılında da ölmüştü. Buna göre hayatının akışını değiştiren birinci olay Sokrates'le tanışmasıydı arkadaşlar. Onun sayesinde sanatla ve edebiyatla uğraşmaktan ve reel siyasete girmekten vazgeçip yönünü felsefeye çevirmişti. Sokrates'in düşünce dünyasına dalmış ve onun hayat tasavvurunu benimsemişti, e, Platon. Ve ayrıca onun sayesinde aslında erdemli olmayı ve felsefenin merkezine erdemle bilgiyi koymayı öğrenmişti. Platon'un hayatını değiştiren ikinci olay ise hocası Sokrates'in başına gelenler olmuştu. Ee, ne başına gelmişti Sokrates'in arkadaşlar? Niyeti sadece insanları erdemli ve ahlaklı yapmak olan, düşünen, sorgulayan bireyler olmalarını sağlamak olan büyük filozof Sokrates'in Atina Junta yönetimi tarafından idamıydı ki bunu, e, sonradan Sokrates'in Savunması adlı, e, eseriyle anlatmıştır, e, bütün bu detayları. E, ki bu Platon'u gerçekten de çok etkilemişti arkadaşlar. İşte o yazdığı yine yedinci mektupta Junta idaresinin Atina'da neler yaptığını anlatmıştı. Tarihsel olaylar zincirini anlatmıştı. İşte başta bu junta üyelerinin ba-, e, beyan etmiş oldukları niyetlere sadık kalacaklarını ve devleti adalet yoluna sokacaklarını düşündüğünü söyler. Fakat sonradan diktatörlüğün sonuçlarına ve tiranların eski dostlarından birine, gelmiş geçmiş en adil insana, yani Sokrates'e reva gördükleri muameleye tanık olunca ne kadar büyük bir hayal kırıklığı yaşadığını da ifade eder. Platon bu olayın ardından politik krize bildik reformlar yoluyla bir çözüm bulunamayacağına, hasta ve aciz devlete anayasa ya da rejim değişikliğinden ibaret bir ıslah teşebbüsünün, yani bir reform teşebbüsünün en küçük bir yararının olamayacağına kanaat getirmişti. Her şeyden önce bilgi kılıfı altında ortaya çıkan cehaletin demokraside uzman ve profesyonelin değil de vasat ve amatör olanın hakim olmasıyla sonuçlandığını savunan Platon açısından demokrasi, Atina'da sadece cahilin hatalı yönetme hakkı anlamına geliyordu. Yani ona göre demokrasi en iyi yönetim biçimi değildi. Çünkü demokraside söz konusu önemli görevlere, kilit noktalara eğer ehil olmayan cahil insanlar getirirseniz demokrasi hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Demokrasi tek başına mucize değildir. Demokrasiyi güçlendiren ya da işe yarar kılan şey e, devlet yöneticilerinin ya da bürokratik memurların, bürokrasinin hangi niteliklere sahip olduğuydu ya da ahlaklı ve erdemli olup olmadıklarıydı. Hem bilgili olmak hem erdemli olmak bu açıdan işte Platon için önemliydi. Platon'un kendi çağında devlet yönetiminde teşhis ettiği iki büyük hastalık, devlet kurumlarının ve hizmetlerinin kendi bencil çıkarlarının peşinde koşanlar tarafından doldurulmasına yol açan ölçüsüz egoizm ve azgın bireycilik ruhuydu. Bugün görüyoruz ki arkadaşlar, Platon'un bu tespitleri şimdi de geçerli. Şimdi de bizlerin ve devletlerin en büyük sıkıntısı e, devlet yönetimine ehil kimselerin getirilmemesi ya da bu getirilen kimselerin sonradan ölçüsüz bir bencilliğe ve bireyciliğe kapılmalarıdır. Yani sadece kendilerini düşünüp e, devleti ve halkı düşünmemeleridir. Ceplerini doldurmaya bakmalarıdır. Evet, bugün de biz bu sıkıntıyı yaşıyoruz. İnsanlardaki bencillik ve sadece kendini düşünme e, alışkanlığı demek ki o dönemden bu döneme pek de değişmemiş. Hala aynı. Hastalık aynı. Fakat tedavide sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Tedaviyi bulmak açısından Platon'un görüşleri çok değerli bana göre. Çünkü dediğimiz gibi o da zaten e, aynı tespitleri yapmış bundan yüzyıllar evvel. Onun e, önerileri, onun bu konudaki çözümleri bizim e, çözümlerimize destek olacaktır. Bir yol gösterici olacaktır. E, oligarşinin kendine özgü yanlışını veya olumsuzluğunu ifade eden söz konusu bireycilik, ona göre kent devletinin zengin ve fakir, tahakküm edenler ve tahakküme maruz kalanlar olarak ikiye bölünmesine neden oluyordu. Toplum ve devleti düşman kamplara bölen bu durumun ve olumsuzluğun temelinde ise politikaya da sirayet eden madde ya da para aşkı vardı arkadaşlar. Yani az önce de dediğim gibi e, para aşkı, e, mal aşkı, mevki aşkı hiç değişmemiş. Çok eskiden beri devam ediyor. O zamanlarda varmış. Demokrasiye özgü cehalet ya da amatörlük ile e, oligarşinin olduğu kadar demokrasinin de bir özelliği olan politik çıkarcılık ve bireycilik, onun gelecekte hedef alacağı düşmanlar olarak Platon'un bilincine işte bu dönemde yerleşmişti. Onun hocası sayesinde, yani Sokrates sayesinde öğrendiği erdemli olmak ve e, erdemli olmayı hayatının her yanına yaymak, her aşamasına yaymak İşte bu politikadaki hastalıkları tespit etmesini sağladı ve aslında bir bakıma e, politikaya, reel siyasete girmesine de mani oldu. Çünkü böyle bir siyaset dünyasına girmek onu da kirletebilirdi. Atina'nın Pelopon savaşlarında yaşadığı büyük bozgun ve ertesinde gelen yıkım, Platon'un ailesi benzeri soylu ailelerin üyelerini seçmen desteği alma yarışında oldukça dezavantajlı bir duruma getirmişti. Platon aile geleneğine uygun olarak politik kariyer, kariyerle ilgili bir karar alma yaşına geldiği zaman önünde iki yol vardı. Ya kendisini halk yaltakçılığına ve kandırmacılığına teslim edecekti ya da darbe yoluyla demokratik rejimi yıkacak bir junta tertibinin içine dahil olacaktı. Birinci yol çoğunluğun iradesinin hayata geçirildiği bir rejim olarak demokrasiye e, uygundu. Fakat demokrasi içerisindeki kirli sistem e, çarkları içerisinde Platon'u mahvedebilirdi. Ki Platon bunu hiç istemiyordu. İkincisi ise otuzlar cuntasının keyfi ve zorba yönetimine tanıklık ederken az, azınlığın iradesinin çoğunluğun iradesinden daha iyi olmadığını bizzat anladığı için ikinci yola da hiçbir zaman meyletmedi. Yani o darbeye de karşıydı aslında. Ve çok iyi bir karar vererek arkadaşlar reel siyasetten uzak durdu. Evet, o siyasete girmedi ama politika ve dolayısıyla politika felsefesi düşüncesinin ve sisteminin arka planında hep belirleyici bir unsur olarak varlığını devam ettirdi. Sokrates'in infazının ardından Platon diğer Sokratesçilerle birlikte muhtemelen güvenlik nedeniyle Megaralı Euklides'in yanına sığınmıştı. Sonraki on iki yıl boyunca o büyük ölçüde Sokratik diye nitelediğimiz ilk dönem diyaloglarını yazmış ve bu arada gözlem ve deneyim yoluyla görgüsünü arttırma ve düşüncesini derinleştirme yönünde kimi teşebbüslerde bulunarak seyahat etmişti. Gittiği ilk yer matematik bilgisini geliştirmesine imkan sağlayan, daha sonra Devlet adlı kitabında savunacağı genel veya sınıflar arası bir iş bölümü ilkesini öğrendiği kadim harikalar diyarı Mısır'dır. Evet, gerçekten de o dönem e, antik filozofların, antik Yunanlı filozofların kendisini derinleştirip bilgisini arttırdığı yegane yer Mısır ülkesiydi. Mısır'a gidenler orada hem çok iyi bir geometri bilgisi alıyor, matematik bilgisi alıyor, hem de gnostik dediğimiz gizemli mistik ilimlerde de derinleşiyorlardı. Platon'un Mısır'dan sonra gittiği ikinci yer ise kırk yaşlarında gittiği meşhur matematikçi Theodoros ve Tarentumlu Bilimum Pitagorasçılarla tanışmasını sağlayan İtalya'ydı.
Orada özellikle Pitagorasçılarla tanışmış ki bu onun matematikte aslında çok daha derinleşmesini sağlamıştır. Burada Pilialos ve ona bilim, felsefe ve politikanın ideal bir sentezine erişme yönünde önemli açılımlar sağlayan Arkitas'la e, tanışan Platon, özellikle Arkitas aracılığıyla Dionysos'un sarayına takdim edilir. Birinci Dionysos'un. E, o muhtemelen prens üzerinde tesis edeceği nüfuzdan faydalanarak bu dönemde önemli ölçüde oluşturmuş olduğu politik fikirlerini hayata geçirmeyi ümit etmişti. Sadece Dionysos değil, fakat prensin karısının kardeşi Dion ile kurduğu ilişkiye dayanarak bu yönde iki ayrı girişimde bulundu. Özellikle ikinci Dionysos üzerinde uygulamaya çalıştığı filozof kral tipi mutlak bir başarısızlıkla sonuçlandı. Maalesef e, işler istediği gibi gitmedi. İdealist bir ahlakçı filozof ile hırslı bir aksiyon adamının bir araya gelmesi daha baştan imkansız gibi görünmesine rağmen yılmayan Platon'un bütün denemeleri başarısızlıkla karşılaştı ve en nihayetinde hayatı bile tehlikeye girdi. Çünkü Platon'un kafasında yarattığı erdemli filozof kral ile ikinci Dionysos'un tutkuları ve hırsları arasında büyük bir fark vardı arkadaşlar. Böyle bir Sicilya seyahatinden dönüşünde Atina ile savaş halindeki e, Aigina'da karaya çıkan filozof burada esir alınarak satılmak üzere köle pazarına çıkarılmıştı. Tam bir rastlantı eseri olarak dostlarından birinin, bazı kaynaklara göre ise Elisli Paidon'un, e, bazı kaynaklara göre ise Pitagorasçı Arkitas'ın fidyesini ödemesi sayesinde e, özgürlüğüne kavuşmuştu Platon. Ve bundan sonra e, tehlikelerden uzak durmaya karar vererek politikayla sadece teorik düzeyde ilgilenmeyi seçti. Platon, e, Arkitas veya işte e, Paidon'a geri ödemeye kalkıştığı fidye parasını dostlarının kabul etmemesi üzerine bu parayla meşhur Yunan kahramanı Akademos'un sığınağının ya da mezarının hemen yanı başındaki bahçeyi satın alarak akademiyi kurdu. Yani o ünlü kadim okulu kurdu arkadaşlar. Akademi için en azından Avrupa'nın ilk büyük eğitim ve araştırma, araştırma merkezi olduğunu söyleyebiliriz. Hukuki bir statü kazanabilmek için dini bir cemaat olarak organize olan ve yıkıldığı milattan sonraki beş yüz yirmi dokuz yılına kadar Platonculuğun merkezi olma işlevini gören okulda felsefeye yaklaşım tarzı daha ziyade geometri yoluyla gerçekleşen matematiksel bir yaklaşımdı. Nitekim bir Bizanslı dil bilginin belirttiğine göre akademinin kapısına geometriden bir haber olan giremez diye yazdırmıştı. Bu sözü hepiniz duymuşsunuzdur belki de. Gerçekten de Platon e, matematiğe, geometriye çok değer veriyordu ve muhtemelen bunu da e, Mısır ve İtalya seyahatlerinde e, öğrenmişti ya da eğitimi için bir ön şart olarak koymuştu. Eğitim felsefesini de politikaya tabi kılan Platon'un buradaki amacı iyi eğitilip donanmış filozof kralları eğitmekti. Akademi kendisinden devlet adamlarının ve yasa koyucuların çıkacağı bilim ve felsefe temelli politika eğitimi veren bir kurum olarak tasarlanmıştı. Gerçekten de arkadaşlar, Platon'un kurduğu akademi Helenistik dönemin sonuna kadar Yunan dünyasına hukuki ve politik bakımdan şekil vermeye çalışan en önemli merkez olmuştur. Yani bir bakıma Platon'un hayalleri gerçekleşmiştir. Önemli bir entelektüel özgürlük mekanı meydana getiren akademide felsefi ve bilimsel ilgilere ek olarak politik amaçlar da önemli bir yer tutuyordu. Nitekim e, akademiler, akademilerin bazıları fiilen yasa koyuculuk, politik danışmanlık ve elçilik görevi yapan, en azından bazıları da bunları yapacak olan insanlardan oluşuyordu. Yani bu okuldan çıkanlar reel hayatta kendisine bir yer bulabiliyordu, bir iş, iş imkanı bulabiliyordu. Ya da bu iş imkanlarına sahip olanlar da e, akademiye gelip eğitimini arttırıyordu. Akademinin ilk ve en önemli amacı entelektüellerin platonik anlamda filozoflar olacak şekilde eğitilmelerini temin etmekti. Buna uygun yöntem olarak da öğrencilerin formel bir eğitime tabi olmak yerine Sokrates'e özgü bir diyalektik tartışma içinde oldukları diyalog formu benimsenmişti. Yani e, cedel dediğimiz, bugün İslami İslami felsefi literatürde cedel dediğimiz tartışma yoluyla e, doğruyu bulmak ya da işte kendini yetiştirmek şeklindeydi e, buradaki eğitimin amacı. Gerçekten de çok etkiliydi. Çünkü insanlar tartışarak birbirlerinden farklı fikirleri ediniyorlardı. Tek bir doğru yoktu. Şimdi bunları öğrenince insan kendi kendine şunu diyor arkadaşlar. Keşke bugün de e, Platon'un akademisi gibi bir kurum olsa ülkenizde. Ahlaklı, erdemli filozof krallar, filozof yöneticiler yetişse, e, devlete ehil kişiler getirilse ve bu ehil kişiler ahlaklı olsalar ve ahlaklı olmayı kendilerine bir şiar edinseler. Gerçekten de bunu gönülden istiyorum. Bugün böyle bir kurumun olmamasında bir eksiklik olarak görüyorum. Zaten eğitim sistemimiz pek bir işe yaramıyor. Bugün görüyoruz e, bunun yansımalarını. O nedenle Platon gibi düşünen insanların ya da filozof kralların ülkemizi veya bizimki gibi ülkeleri yönetmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü filozof kraldan amacımız sadece bilgili bir insan değil. Aslında erdemli bir insanda, ahlaklı bir insanda, sadece kendini düşünmeyen, aslında yönettiği insanları kendinden daha çok düşünen, onlar için zamanını harcayan, fedakarlık yapan ve görevini en iyi şekilde yerine getirmeye çalışan yöneticilerden bahsediyoruz. Yani yaptığı şeyleri, hizmetleri halkına bir lütuf olarak sunmayan, bunları normalde de yapması gerektiğini bilen, yani görevi gereği yapması gerektiğini bilen, e, disiplinli, dürüst, Halkı için yaşayan, kendini halkına adayan yöneticiler gerekiyor bize. Ve bu yöneticiler de zamanı geldiğinde eğer bir şeyler yanlış gidiyorsa, işlerini iyi yapamıyorlarsa görevlerini bırakmaları gerektiğini de bilecek erdeme de sahip olmalılar. Yani nerede bırakmaları, nerede durmaları gerektiğini de bilmeliler. Bu çok önemli aslında. Çünkü biz başlangıcı iyi yaparken bitişi bir türlü iyi yapamayan bir milletiz arkadaşlar. İyi başlıyoruz ama iyi bitiremiyoruz. Bütün bitişlerimiz böyle. Bu nedenle ben iyi bir başlangıç yanında, yani Platon'un dediği gibi iyi başlangıç yapmanın yanında iyi bir bitişin de önemli olduğunu düşünüyorum. Bu sözlerimle beraber, yani bu son kritiğimle beraber e, videomu da sonlandırıyorum. Videoyu çok uzun tutmamak açısından yine ikiye bölüp e, hayatını bu videoda, felsefesini ise başka bir videoda anlatmayı istiyorum arkadaşlar. Şimdilik sağlıcakla kalın, felsefeyle kalın arkadaşlar.